Yönünü takip etmeye devam ediyoruz. dört saatlik grafikte Bitcoin bir düşen trend içerisinde olduğunu söylemiştik. Bu bölgenin kırılmasıyla birlikte bu düşen trendi, düşen kanalı artık yok sayabiliriz. Ama günlüğe baktığımızda şöyle bir yükselen kanalın içerisinde olduğunu görüyoruz Bitcoin'in. Bu yükselen kanalın dip bölgesi olarak gösterebileceğimiz elli altı bin sekiz yüz, tepe bölgesi olarak ise şöyle baktığımızda yaklaşık olarak yetmiş iki bin dolar seviyesi olacak. Bununla birlikte tabii ki üç günlük ya da bir haftada görebileceğiniz bir düşen kanal var. Asıl kurtulmamız gereken, yani piyasanın tamamen olumluya döndüğü dediğimiz senaryo bu haftalığı kırdığımız senaryo olacaktır. O da bu hafta itibariyle baktığımızda altmış dokuz bin üç yüz dolar seviyesi olacak. altmış dokuz bin üç yüz dolar kırılıp burada bir tutunma geldiğinde artık piyasanın önü alınamayacak şekilde yükselişler görebiliriz. Bunun yanında altta da dominansı takip ediyoruz. Şu anda baktığımızda şöyle büyütürsek, günlükte bakacak olursak elli sekiz bölgesinde takılma gösteriyor. Yine burada dominansın da bir yükselen kanal içerisinde devam ettiğini görüyoruz. Burada dominansın Bitcoin ile birlikte yükselmesi gerekiyor.